Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inanılmaz derecede video çekemeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar bu bir açıklama videosudur. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ee, iş, inşallah beni özlemişsinizdir. Ben de sizi çok özledim. Ekranlara, YouTube ekranlarına dönmeyi. Ee, öncelikle bu çekemediğim altı ayın hatırına çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Çekememe nedenlerinin hepsini bu videoda açıklayacağım inşallah arkadaşlar. Başlamadan önce arkadaşlar yüz abone olduk. yüz altı olduk normalde. yüz abone olduk. Onun için çok teşekkür ederim. yüz abonemiz hayırlı olsun. Ee, öyle arkadaşlar, videoya geçelim. Benim arkadaşlar öncelikle video çekememe nedeni e, daha önce on ikinci sınıftım, son senemde. Bu sene bitti. Allah'a şükür. Okulla artık bir ilişkimiz kalmadı. Milli Eğitim Bakanlığı sağ olsun. E, ustalık belgemizi aldık. Lise diplomamızı aldık. Her şeyimiz bitti. Şu an herhangi bir öğrencilik sistemi kalmadı. Normal iş hayatındayım. Onun için biraz daha video çekemezdim. Ama artık daha rahatım. Çekebilirim. Çalıştığım yer ve yer gereği. Ee, daha önce lisede staj görüyordum. Ondan ötürü daha öncelerde de staj görüyordum. Zaten bizimkisi mesleki eğitim kurumuydu. Ondan ötürü çekemedim. Ama bundan sonra arkadaşlar videolarımız son ışık hızıyla devam edecektir. Buna kesinlikle artık söylemek isterim. Bu benim artık son geri dönüş videom. Çünkü artık arkadaşlar bundan sonra geri çekmeme gibi ihtimalim olmayacak. Videolarımız son hızıyla devam edecektir. Artık en geç haftada bir bile olsa video artık gelecektir arkadaşlar. En az haftada bir video sözü verelim buradan. Öncelikle sizin halinizi hatırını sormak istedim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız çok iyiyim. Teşekkür ederim. Yani normal yaşamaya çalışıyoruz. Bu ülkemizin güzel günlerinde. Çok şükür. Videolarımız devam edecektir. Öyle arkadaşlar. Ben daha önce şeyde baktım. Ve en ilk videomuzu ne zaman çekmişiz? Bundan yanılmıyorsam bir altı sene önce çektik. Bayağı olmuş. altı yıldır YouTube işindeyiz. Yani buradayız. Sizlerle beraberiz. Maşallah ama altı yılda normalde altı yıl önce başlayan YouTuber'lar bayağı büyüyor. Öncelikle yağmur yağıyor. Gece saat galiba üç çektiğim yayın. Ondan ötürü ancak müsaade olabildim. Dışarıda yağmur yağıyor şu an Gaziantep'te. Sizde inşallah hava durumu iyidir. Bu videoyu altı yıl önce çeken arkadaşlar normalde çoğu ünlü oluyor zaten. Tanıdığım bir iki arkadaşım da daha var. Onların ama takipçi sayısı bayağı on bin yirmi bini geçti. Benim bu kadar ilerleyememem sebebini ben daha çok bence şey olarak düşünüyorum. Videoları aktif çekememem ve daha çok içerik üretememem. İçerik üretemem nedenini ise arkadaşlar eski YouTube'la şimdiki YouTube arasında dağlar kadar fark var. Yani şu an mesela ben on sekiz yaşındayım. Ama bundan bir on sene önce düşünüyorum, on sene önce YouTube bayağı çok aktif kullanılan bir sosyal medya sitesiyken şu an halimize bakalım ki gel gelelim ki Artık binde bir film, video izlemek için kullanılan bir araç. Yani eskiden heves eden arkadaşlarımız vardı, gençlerimiz vardı. Şu anki yeni neslimizde çok yok. Aşağı yukarı yani. Ondan ötürü. Ailede içerik bulamıyoruz, içerik üretemiyoruz. Ekipman desteğimiz de tam yok. Yani ekipman desteği bir bu telefon var. Bir daha önceki videolarda çektiğim telefon, bilgisayarım var, bir de kameram var. Yani bir de azıcık ekipman desteği eksikliğimiz var. Onu da inşallah tam hızıyla tamamlayacağız. Gelecek aylarda, gelecek videolarımızda. Evet arkadaşlar, bu bir açıklama videosuydu. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah daha güzel günlere, daha güzel, hep ev ortamında değil, bilgisayar işinde değil. Ben bilgisayar işinde zaten video çekmeyi sevmiyorum. Çünkü bir ekrana hep bakalı kalıp da kameraya konuşmayı ben hiç sevmem. Onun için, ama mecburen siz istediğiniz için, siz sevdiğiniz için yapıyoruz. Tabii ki de ben sizlerle beraber gezi, pardon, gezi vlogları da çekmek isterim. Ama size önceden bir duyurum var. Şey yapmayı düşünüyorum. Sizce ne yapmayı düşünüyorum? Tabii ki de müzik şeyini denemeyi düşünüyorum. Müzik. Daha önce de müzik videolarım vardı çocukken yaptığım. Fatih Bulut'tan ya da herhangi başka bir şarkım vardı hatırlarsanız, YouTuber diye. Onu YouTube'umuz kaldırdı. YouTube A Ş. Galiba gizlilik politikasına çocuklara kötü örnek olmaktan. Artık niye kaldırıldı? Ben onun arkasında bayağı sordum soruşturdum, yok. Videomuzu geri getiremedim. Eski videolardan da bulamadım. Telefonu değiştirdim. Daha önce sizle beraber çektiğimde General Mobil kullanıyordum. Sonra L G. Sonra da şu an bu telefonu kullanıyorum. Samsung A otuz iki dört G. Ondan ötürü arkadaşlar eski videolarımıza ulaşamadık. Sadece YouTube Show, YouTube'un izin verdiği kadar bulabildik. Ee, inşallah bundan sonraki videomuz şarkı videosu olacaktır. Şarkının adını söylemeyeceğim. Bilindik bir şarkı, bayağı ünlü bir şarkı. İnşallah o şarkıcı kadar beğenirsiniz şarkımızı. Öncelikle arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. İlerleyen aylarda videolarımız son hızıyla gelecektir. Ee, ilk şey videosu düşünüyorum. Müzik videosu. Siz de tabii ne içerik istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kesinlikle değerlendireceğim. Değerlendireceğim. Buna şüpheniz olmasın. Ama ne videoları, nasıl bir içerik ya da artık müzik işine de başlayacağım için onda da biraz ekipmanım var çok şükür. Hangi tür müzik ya da herhangi bir hangi müziğin bir parodisi, parodiden daha çok artık o şarkının orijinali, hangisini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İstediğiniz ve sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.